Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu. Kaynak ve kaynak geliştirme. Sivil toplum örgütleri varlıklarını sürdürmek ve faaliyetlerini gerçekleştirmek için insan kaynaklarına ve maddi kaynaklara gereksinim duyarlar. Bir sivil toplum örgütünün her şeyden önce çalışmalarını yürüteceği bir ofise, bu ofiste kullanılacak mobilyaya, bilgisayara, telefona, fotokopi ve faks cihazlarına, profesyonel ve gönüllü elemanlara, tanıtım, organizasyon, seyahat ve konaklama bütçesine gereksinimi vardır. Bu gereksinimleri karşılayabilmek için başvurulan tüm yöntem ve faaliyetlere kaynak geliştirme denir. Maddi kaynakları ayni ve nakdi olarak iki başlık altında toplanabilir. Faaliyetler sırasında kullanılan mobilya, bilgisayar, telefon, fotokopi ve faks cihazlarıyla sarf malzemeleri gibi eşyalara ve hizmetlere ayni kaynak denir. Nakdi kaynaksa faaliyetlerin sürdürülmesi için gerekli olan parasal değerlerdir. Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu.